Ücretsiz olduğu için sizler de indirip oynayabilirsiniz. Hatta isteyen varsa yorumlarda belirtsin. Ee, beraber e, oynayabiliriz. O arkadaşla da videoda çekebiliriz. Ee, videonun girişi böyle olsun istedim. Kendinize iyi bakın. Adios. Ha, bakalım nasıl. Takım çantası otuz bin dolarımız var. Bir tane kraliyet tacı bulacağız. Kraliyet tacı. Okey. Arkadaşlar alacağımız bir tane ne alacağız? Kraliyet tacı alacağız. Bir de otuz bin dolar. Tamam, bunu aldık.
<laughs> Şey telsiz
Telsizi nasıl kullanacağız?
başka bir şey. Lan değiştirme tuşları hangisi? Değiştirme tuşları hangisi?
Oğlum dur, yaklaştırma. Tamam.
Hayırdır lan? Al.
Şimdi lazer varmış burada. Biz neredeyiz? Buradayız.
Senin kameranı çalar.
Şimdi bir tane çıkış var gösteriyor. Arkamızda cam var. Buradan. Sağdan gideceğiz. Düz gideceğiz. Tamam. Ha, bu takım çantası.
Trafik kırabiliyoruz mu?
Kırma oğlum, çal şunları, çal. Sonra takım çantasına koy. Şimdi olmaz.
He.
Sarp. Sarp.
Ne yaptın lan?
Oğlum alarm varmış burada.
Batuhan abi levye nasıl geçeceğim?
Bire bas ya da mouse'un tuşlarıyla.
Masum oradan nasıl?
Sarp. Sarp.
Ne oldu?
İçeride birisi ağlıyor.
Ciddi misin? Dur geliyorum.
Val. Oğlum ben burada kaldım.
Batuhan abi. Ben aldığım şeyi çantaya koyamıyorum.
Oğlum üstüne bas, kendisi atıyor.
Yok atmıyor.
Sarp, bende anahtar var.
Ha yere koyuyor.
Al şunu. Şunu al.
Bir dakika.
Anahtar attım.
Yok bu sokmuyor kendini. Piç.
Anahtar attım, onu al.
Nerede anahtar?
Ayağının altında oğlum, al.
Ananı sikeyim. <laughs>
Aç.
Dur.
Oğlum içeride biri ağlıyor lan.
Anahtara geçtim, nasıl açacağım? Ananı
<laughs> Ben mi vurdum? <laughs> Tamam tamam hadi kapıyı. Oğlum hadi hadi.
sikeyim. Lan nasıl açacağım bunu mu? Ben bunu açmam. Ananı.
Sarp oradan gelip beni açacaksın. Ben burada kilitli kaldım.
Batuhan abi çok korktum.
Hadi hadi çabuk.
Batuhan abi burada biri var.
Ya ben buradan izliyorum. Hadi kimse yok. Bak ne yapacaksın biliyor musun? Solda benim odamı açacaksın. Ben burada kilitli kaldım. Aha sen mi açtın?
Ananı. Tam bunu. Her yerde lazer var.
Nerede lan? Aa evet. Eğilerek gideceğiz. Bu ne?
Basma.
Ananı satayım.
Ya Batuhan abi basma dedim ya.
Ha, ananı.
Sen mi yaptın?
İçeride bir şeyler oluyor. Bura ne? Ana salon.
Ben oraya gitmem.
Aha kasa burası. Anahtar sende mi?
Elektrik gerekiyor. Açma lan aç. Koy lan.
Ne diyor? Ne oldu?
Elektriği açtım. Lan bir tane biri ağlıyor.
Bak burada da şey var.
Koyuyor. <laughs> Allah Allah. Dark web neyden yarışıyor?
Ha benim üstümde oldu. Gidip bunları geri koyacağım.
<laughs> Öyle mi oluyor?
Ha bura kilitli.
Oğlum biri ağlıyor, ben korktum. Bura bura gel. Bak o kupayı koyamıyorum ama her şeyi koyabiliyorum. Yakut aldım daha demin şu.
Güzel.
Ya bunların arkasında bakarken bir anda canavar.
Aa, kitapları da çalabiliyoruz.
Vay ki.
Ama kitaplar... Aha, tacı buldum.
Sana bir otuz bin dolar.
Oğlum mal mısın?
Ne yapıyorsun lan sen?
Dur vurma vurma dur dur.
Aha. Niye vuruyor? kırk bin dolarımız oldu işte. Lan nereye gitti?
Buradayım.
Bura nere lan? Ya alma alma.
<laughs> elli bin topladık. Tamam, şimdi neyi bulacağız?
Yürü lan.
Kraliyet tacı bulacağız. Kraliyet tacı. Gel.
Ananı.
Burayı nasıl açacağız ya?
Ne oluyor lan? Bir şey oluyor. Burayı sen kapat. Ben senden eşya çaldım.
<laughs> Evet, öyle bir şey yapabiliyorum. Geç geç. Alttan geç çabuk. Lan alttan geç hadi, yoruldum. Tamam, düğmeye bas. Düğmeye bas. Bir daha aç.
Lan. Huh.
Tamam. Gel.
Ananı. Ben kapamadım.
Sen de gel. E bas.
Bu ne?
Na- nasıl yaptın lan onu?
De yön tuşlarıyla kod gireceğim. Tam sol.
Oğlum ben ben hiçbir şeye basamıyorum ki.
İlki sol.
Hepsini sen yaptın. Aynı anda basacağız galiba.
La ilki sol. Ay olmadı.
Oğlum ben ben de sağ o.
Sağ yap.
Bir dur bir dur.
Tamam üst yap.
Yukarı. Heh.
Üst üst.
Sol.
Aşağı. Olmadı.
Dur oğlum.
Üst üst.
Dur oğlum. <laughs> Aşağı. Bak dur, ben söyleyeceğim sana.
Sen mi söylüyorsun?
Evet ben söylüyorum. Geri zekalı bir dur ya.
Ya ben salladım üst üst tuttum. <laughs> Söyle hadi.
Sağ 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 sol. <laughs> Mal ya.
Bu ne lan?
Oğlum kapı açıldı tekrar.
Hangisi?
Ha.
Ananı. Biri geliyor.
There is no escape.
Batuhan bay bay.
Bir kapattı çıktı bak mal.
Kaçsana buradan abi.
Oğlum telefon çalıyor, aç.
Kaçamam.
Aa, silah buldum.
Ben kendimi kendimi korumaya aldım.
Sarp, silah buldum ben. Kovayı ne yapacağım ya?
Telefonu aç.
Gel gel buraya gel, çabuk gel. Kasayı açacağız. Kasayı açacağız oğlum, gelsene.
Dur dur bir şey alacağım. Ne? Ha tamam söyle.
Sol aşağı sağ yukarı yukarı.
Taç buradadır umarım. Burada. Yo, gümüş bileklik aldım ben.
Al. Tamam gel o zaman. Onanı satayım.
Sikerim ha. Aç bir.
Açılmıyor. Aa burası burası burası.
Nasıl açacağız?
Burada kapalı. Ananı satayım.
Sen gir.
Onun
Lan kilitlendi. Ne yaptın?
anahtar gerek diyor.
Ne oldu?
Dur oraya girmeden önce bak burada. Ha, çıkış.
Tamam çıkıp gidelim ya parti.
Geç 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 aşağı çabuk. Ananı satayım.
Ne oldu? Ne oldu?
Sarp gelme gelme <laughs> gelme.
Ne oldu? <laughs> Onu düş. Bir dakika dur dur.
Ananı.
Amına.
Aa bir dakika arkanı dön.
Amına.
İki dakika arkanı dön. Arkanı dön. Arkanı dön Sarp.
Hayır.
Bir iki dakika arkanı dön.
Tam döndüm.
Acaba biz arkamızı dönünce bir şey yapıyor değil mi?
Geliyor geliyor, hareket etme. Seni izliyor, seni izliyor, seni izliyor.
Ciddi misin? Gelmiyor oğlum mal.
Lan bir dön. Seni izliyor.
Bir dakika.
Bir dön arkanı, yürü bana doğru. Bıraktı izlemeyi. Ananı. Suratı döndü, bak bak bir şey bak.
Dur bir dakika, bakım odasını şimdi.
<gasps> Beni izliyor. Yok, seni izliyor hala.
Tamam.
Oğlum.
Sigortayı aç.
Ananı satayım.
Ananı
Batuhan abi yardım et. Batuhan abi. Batuhan abi.
nasıl kaldıracağım ben seni?
Batuhan abi. Dedim lan.
Ee ne yapacağız biz bunu? Ateş mi edeyim?
Silah var mı?
Var.
Ateş et gitsin ya.
Ateş ettim.
Lan ben sigorta almıştım. Nerede? Burada burada buldum buldum.
Gel.
Sigortam var.
Anan Batuhan abi. Ağzınız nasıl girdi? Lan bas.
Kaç, çabuk kaç. Bakarak çık.
Batuhan abi konuşsana.
Bakarak çık çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Tamam basılı tut, basılı tut, basılı tut.
Gel.
Heh. Dur. Kaç. Kaç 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 kaç.
Bakıyor. Dur dur oğlum gelecek.
Gel buraya, ben bakıyorum, ben bakıyorum, gel. Kapı, kapıyı aç. Oğlum biz bakmayınca ilerliyor bu. Kapıyı aç, ben bakıyorum. Açtın mı?
Gel. Gel. Eğil gel. Eğil gel. Eğil. Eğil. Ağzını siktir lan.
Nereye geldik oğlum?
Bok var burada. Boru aldım.
Gel. Gel gel. Yardım ediyorum sana.
Ne? Ne yardım?
E'ye bas. E'ye bas oraya. Ananı satayım.
Aa, <laughs> sağ klik yaptım. <laughs>
<laughs> Şş, şuraya E'ye bas. Aa burada bir şey var lan, bu ne?
Nereye?
E'ye bas şuraya ya.
Ha gel. Gel.
Hah tamam. Tamam burayı açtım.
E, yaratık geldi.
Geldi mi?
Şaka yaptım. Beni al buraya. Beni alsana.
Biri ağlıyor.
Ya başlatma beni al şuradan.
Dur. Aa geldiğimiz yer. Üstümüzde bir şey yok. Tamam gerek.
Alo.
Duyuyor musun? Sarp duyuyor musun?
Oğlum sesin çok az geliyor. Çok az geliyor.
Duy
Çok çok az geliyor sesin.
Az mı geliyor?
Telsiz, telsize geçtim. Telsize geçtim. Tam telsize geçtim, geliyor mu sesim?
Sarp orada ağlayan bir kadın var ya.
Dur bakayım.
Hayır gözükmüyor.
Geç sen bir ben bakayım.
Sesi var sesi. Gel. Gel gidiyoruz gel.
Oğlum orada yaratık var. Sikerim ha. Ana.
Gel.
Lan bir hadi. Ana.
Oğlum hangi kapı açılacak artık?
Ben geçmem.
Sarp ne yapacağız? Bak gel.
Ne oldu?
Takip et beni. Ananı satayım.
La gitme üstüne. Bize bakacak.
Sarp gel gel çabuk gel çabuk gel geç.
Bize bakacak.
Sola geç sola geç çabuk. O, az önceki odaya gideceğiz. Girdin mi?
Girdim.
Tamam. Şimdi sen mi gidersin ben mi gideyim? Kapıyı açacağım içeriden.
Ben gideyim, ben gideyim, ben gideyim. Ben gideyim.
Tamam gel. Geç.
Eline telsiz al.
E'ye bas.
Alo. Merkez.
kırk beş kırk merkezi tamam.
Güzel çıktı.
Şimdi Sarp ben buradan çıkacağım. Beni duyuyorsun değil mi? Sarp duyuyor musun?
Duyuyorum.
Tamam. Bir dakika bu ne? Tamam. Sarp içeriye atla kapıyı aç bana. Çabuk ben bekliyorum. Ne?
Kapı mı var?
İçeriye atlayacaksın. Bak sol taraftan gördün değil mi? İçeriye atladın mı?
Yo.
Oğlum içeriye atlasana.
Çok korkunç.
Oğlum atla içeri.
Biri alıyor burada.
Tamam işte atla bana kapıyı aç çabuk.
Bastım bir şeye. Oldu mu? Alo.
Ha, bir dakika ya. Hangi kapı açıldı ki? Ananı satayım karşımda.
Nereye gitti?
Sarp duyuyor mu beni?
Duyuyorum.
Bu eleman benim karşımda.
Merkez kırk tamam. Ee, ne yapacağız?
Yanından geçsem beni yer mi? Benden ses gelmezse gel beni kurtar.
Ananı bir kapı açtı. Ananı sikerim. Batuhan abi. Batuhan abi gel.
<laughs> Sen misin o?
<laughs>
Tamam.
Ne yapıyorsun manyak? <laughs> Arkasını dönmüş kaçıyor.
Şimdi
Geldi.
nasıl geldi? Ananı satayım. Gel. Buna gel. Çabuk gel.
Tacı buldum.
Çabuk gel.
Tacı buldum. Tacı buldum.
Çabuk buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Tacı buldum.
Tamam buraya gel.
Geldi.
Bas E'ye.
Ananı satayım, sıçtık.
Bastım.
Sol. Oğlum bir dursana.
Ben bakıyorum. Korkuyorum.
Tam ben görüyorum zaten.
Dur dur dur. Arkadan basacağım. Tam tam arkadan bastım. Gel.
Basamadım. Bas. Tamam. Ee, aşağı, sağ, aşağı, aşağı, aşağı. Oğlum aşağı diyorum, mal mısın?
Lan ne?
Sağ, sol, sol, aşağı, sağ.
Ananı.
Ya mal mısın? Çabuk.
Ne var lan? Zamanla, ben zamanla karşı oynuyorum.
Hadi.
Çok korkunç.
Sol, sağ, aşağı, yukarı, yukarı. Tamam.
Lan arkanda arkanda.
Tam biliyorum onu. Aldın mı sen tacı?
He aldım. Buradan mı çıktım birader, her şeyi alıyorum.
Yani kral... Kraliyet tacı yazıyor mu yani?
Düz taç yazıyor.
Bende bende de tac yazıyor ya düz. Kraliyet tacı değil demek ki bunlar.
Şeyi daha ne yapacağız? Nereden bulacağız?
Aha bu ne? Koridor. Gel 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 gel. Sarp bir şey yapmamız lazım.
Sen yürü.
Aha gel dur. Aa dur bekle. Lazerleri nasıl devre dışı bırakacağız?
Geldi bu.
<laughs>
Poz veriyor. Beni bırakma lan.
Bir dakika ben... Aa buldum. Tamam. Dur. Buradan gideceğim.
Ananı. Tamam sen git, ben izliyorum.
Sonra burası bozuk ama burası çalışıyor mu? Yok, bura çalışmıyor. Bura çalışıyor. Burası çalışmıyor.
Bundan bir kurtulsaydık yani.
Dur dur az kaldı, bitti. Aa burada kız ağlıyor. Sarp her an gidebilirim. Duyuyor musun?
Duyuyorum.
Sırt çantası dolu diyor ya. Sıçacağım şimdi.
Tamam at yere.
Tamam aldım, bir dakika.
İhtiyacımız yok eşyalara.
Dur. Onu satayım, onu nasıl aldım?
Silah var üzerinde.
Onu Sarp duyuyor musun?
Duyuyorum.
Ağlayan kızın yan odasına girmem lazım. Başka çıkış yok. Aa varmış.
Neyse tamam, çarşaf şöyle de gitti.
Sarp. Tamam gel. Bak bana bak, bana bak, bana bak, bana bak.
Bakamam, bakan yaratık burada.
Ben bakıyorum, ben bakıyorum ona, bana bak. En sağ tarafa git, en sağ tarafa git.
Dur dur, yere yanlış bir şey attım. Hackleme cihazı dediği ne?
Bilmiyorum ama dursun.
En sağ mı gideceğim? Tamam sen bak. Bakıyor musun?
He, bakıyorum ben. Tamam bak önünde lazerler var. Dikkat et. Dikkat et. Lazer. Ha pardon, ortadan gel, ortadan, ortadan. Ortaya gel. Lan orada değil, orta orta. Şurası bak, şura.
Dur geliyorum.
Hah.
Lan yaratığa baksana. Ölüyordum.
Bakıyorum bakıyorum oğlum ben. Bak şu sağ tarafa bak. Eğilerek gel bak.
Batuhan abi kafamı çevirdim bana baktı.
Evet evet ben de fark ettim. Tamam bak bura bura. Şş, bana bak. Lan bana bak bana.
Bakamam. Bakamam.
Sarp. Bak şuradan geleceksin şuradan.
Bakamam.
Lan ben bakıyorum gel. Eğilerek gel.
Oğlum yürüdü bu.
Ya ben bakıyorum hadi. Eğilerek gel, eğilerek ha. Tamam buradan yürü. Buradan da eğilerek geçeceğiz. Buradan da eğilerek geçeceğiz. Sen yürüyerek mi geçtin gerizekalı?
Hayır eğildim eğildim eğildim.
Dur bir daha çarpma, bir daha çarpma. Gel eğilerek geçeceğiz buradan. Buradan yürü. Buradan eğilerek geç. Oğlum kadın sinirlendi ya. Oğlum hadi be. Koş koş. Bir dakika, bende bir tane anahtar var. Bu anahtar nerenin anahtarı? Ha açtım. Oh, kapının önünde. Aa buraya geldi. Yok bu değil.
Lan kapıdan geçti. Batuhan abi. Batuhan abi.
Gördüm gördüm dur.
I am sorry. Gel lan buraya. Megatron amına.
Oğlum buradan çıkış da yok. Boku yedik biz. Nasıl çıkacağız?
Kapıyı aç yürü ya. Ya olay basit bak, dur dur. Gel yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma. Ne yapıyorsun? Yanıma gel. Gel. Geldin mi?
Aka.
Lan bu da bakıyor.
Ananız. Ah burada gel gel tamam gel. Gel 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 gel.
Hadi hadi onu atlattık.
Tamam şimdi Sarp. Dur.
Neredesin?
Nereye gittin oğlum?
Sen neredesin?
Oğlum ben orada değilim.
Neredesin?
Heh. Tamam, bir tane daha akü bulmamız lazım.
I Q.
Yok, tamam oraya gerek yok, gel. Oradan zaten buraya atladın değil mi? Evet. Tamam. Şimdi bize bir tane akü lazım. Her şeyimiz tamam. Bir tane akü. Anahtar bulacağız Sarp. Gel.
Ses geliyor yine. Yaratık geliyor.
Gel gel. Aha burada. Üstümüzdeki eşyaları bırakalım yer varsa. Hatta buraya atalım direkt, gel.
Ne aç gözlüğün? O ne lan? Ne aldın sen manyak?
Götüme mi sokmuşum, ne yapayım?
Mart'tan. <laughs> Nefsini çek.
Gel.
Nefsini çektim adam. Nerede?
Oo oğlum daha alt kat var.
O yaratık olduğu yerden
Geç.
gitmem ki, orada yaratık var. Sen de geç.
Gel bakayım.
Adam var, adam var.
Anasını ya.
Ha orada.
Anahtar lazım. Aha. Ananı s-
Arkamdan geldi.
Arkamdan geldi. Ben diğerine bakıyorum, arkamdan geldi. Batuhan abi yapacağım şey.
Ya ananı satayım.
Ya yapacağın işin anasını.
Öldüm. Oğlum.
Ya Batuhan abi. Senin yüzünden öldük. Altıma sıçtım ben. Bir tane yaratığa bakıyordum, arkamdan başkası geldi.
Oğlum. Seni aldı ya. Sesin değişti. Sesin böyle geldi oğlum.
Batuhan abi senin yapacağın işi.
Devam et de. Bu sefer yapacağız. Hadi çözdük çözdük.